Herkese merhabalar. Ee, Bugün Eyüp Hocam derslerine devam edecek. Matplotlib konusunda, yani verinin görselleştirmesiyle ilgili bize bilgi verecek. Buyurun hocam.
Evet, teşekkürler hocam. Ee, merhabalar tekrar. Bugün Matplotlib kütüphanesi üzerinde çalışacağım. Ee, görselleştirme yapan bir araç. Bu kütüphaneyi kurduktan sonra farklı görselleştirmeler yapabiliyormuş oluyoruz. Şimdi ilk bir tane Matplotlib'de kütüphanede bir grafik çizebilmek için e, Matplotlib kütüphanesini import edebilirsiniz. Import bir de import matplotlib pyplot as plt diyebilirsiniz. Yani şu ikincisini kullansanız yeter. Ee, şu da eski Python ikide kullanılıyordu. Direkt satırın içinde gör diye matplotlib inline, line'ın içinde gör. Yani götürüp başka bir yerde okuma diye. E, bunlar kalktı. Yani otomatikman sadece şurayı yazsanız yetiyor. Import matplotlib pyplot as plt diye bir kütüphane çağırırsanız e, iki farklı yerde çalışabilirsiniz. Anaconda'yı bilgisayarınızda kuruyorsunuz. Colab ise doğrudan Drive üzerinde çalışıyor. Onun için biz arkadaşlarla hep genelde Colab üzerinde çalışıyoruz. E, şöyle kütüphaneyi çağırmak şu demek. Import. Şimdi şuraya sayı geldiğinde bu kod çalıştı demek. Import matplotlib pyplot as plt. Siz artık bir grafik çizebilirsiniz. Çizdiğinizde bu anlar onu. E, nasıl çiziyorsunuz? Mesela önce x eksenini oluşturuyorsunuz. Sonra y eksenini çiziyor bu. X eksenine bakın, biz bir tane N P arange ne demek? Bunu hatırlarsınız geçen haftalardan. NumPy e, dizisi oluştur. Sıfırdan beşe kadar virgül sıfır beş sıfır beş atlasın diye bir x dizisi oluşturuyor. Bunu hafızasında tutsun. Mesela bizde bir tane x eşittir ya da t diyelim. Hani şey değişsin. E, N P arange e, e, N P arange sıfır, on ve sıfır nokta bir şeklinde. Artık float falan da yazmaya gerek yok. Data tipini de yazmıyorum. Mesela enter dedim. Ne çıkmasını bekliyorsunuz? Hata vermesini. Neden? Çünkü N P diye bir şey yok. Değil mi? N P'yi önce tanımla, yani çağırmanız lazım o kütüphaneyi. Ee, çağırmadan o N P ile alakalı hiçbir anlam ifade etmiyor. Alt Enter'la da yeni bir satır açıyorsunuz. O zaman o kütüphaneyi çağıralım. Neydi o kütüphanenin adı? NumPy kütüphanesi. NumPy'yi çağırdım. S N P diye. Şimdi Shift Enter yapıyorum. NumPy'yi çağırıyorum. Çağırdıktan sonra bakın buraya sayı geldi. Demek ki çağırdı. Şimdi bunu anlayacağını umut ediyoruz.
Bakın şu an anladı. Yani sıfırdan ona kadar e, sıfır nokta bir, sıfır nokta bir arttırdığımız bir dizi. T nedir desem mesela. Şu an bakın T buymuş. sıfır nokta bir, sıfır nokta bir, dokuz nokta dokuza kadar gidiyor. Biz bir tane grafik çizmek istiyoruz. Bu grafiğimiz bakın P L T ile de çizebiliyoruz. Şurada gereksiz bir sürü şey yapmış. Onlar da bitti. O daha eskisiydi. Doğrudan P L T dediğinizde P L T plot x kareyi çiz. Biz de e, diyelim ki P L T plot çiz. E, bizdeki eleman T, yani x kare dersek x'i tanımlamadın diyecek yani. X e, T, T küp olsa mesela, T küpü çiz desem, Shift Enter'la çiz desem mesela, beklentimiz böyle bir grafik çizmesi yani. E, ilk grafiğimizi çizmiş olduk arkadaşlar. Bakın T'yi verdi. T'ye karşılık Y'leri çiziyor. Virgülle de bunu çizebiliyorsunuz. E, hani şuraya şöyle deseniz T virgül T küp desek, bakın aynı grafiği çiziyor. Yani T'ye T küp şeklinde çizebilirsiniz. Şimdi aynı satırın içine şeyi de yazarsanız, bakın P L T plot e, T'ye karşılık T kareyi çiz dediniz mesela. Bunu otomatik çiz dediğinizde üst üste farklı renklerle çizecek. Beklentimiz bu. Bakın aynı satırın içine yazarsanız, buraya yazarsanız iki farklı grafiği ayırıyor yani birbirine. Ama siz aynı grafikte görmek istiyorsanız P L T plot T Y T küp, T Y T kare ya da bunların hiç yazmasanız, T'leri de yazmasanız yine de bunları çizecek yani. Sonrasında bakın şeyin grafiğin tipini değiştirebilirsiniz. Mesela deminki x'i x kareyi çizmiş. E, nokta, iki nokta üst üste row diye bir şey. Bu ne? Hiçbir fikrimiz yok ama deneyelim. Neyse bu. Şu t kareyi virgül iki nokta üst üste row şeklinde öyle çizsek mesela ne olacak? Görebiliriz mi? Yani göremediniz çünkü grafik çok kötü görünüyor. Tek grafikte çizsek daha iyi görünecek mi? Hmm. Yani aslında yapmaya çalıştığımız şey e, şeyi bir kısa özeti.
Hocam sayılar sayılar çok küçük olduğu için evet.
Sayılar çok sıkıştığı için görüntü aynen. Yani şu olabilir belki, bu sıfırdan ona kadar değil de sıfırdan işte dörde kadar T'yi baştan tanımlasak, sonra gelsek şöyle küçük bir grup tanımlasak, şunu tanımlasak, şunu tanımlasak, Yani işte yapmaya çalıştığımız şuydu.
Evet.
Noktalı şekilde göster. Bu R de red demek. E, şu O da aslında her e, intersection'a yuvarlak şeklinde işaretle demek. Bu şeyin e, grafiğin tipinin kısa gösterimi, e, özet gösterimi gibi. Aslında detayı şu, birazdan onu da göreceğiz. Şunun kısa hali, bakın color'ı, bunlar artık şeyin e, tanımlayıcıları grafiğin. Değiştirebilirsiniz. Color red değil de orange olsun, black olsun, gray olsun. Doğrudan İngilizcesini yazabiliyorsunuz. Line style'ı iki nokta üst üste koymuş. Artı koyabiliriz biz mesela. Şuradaki e, şeye, onu da anlıyor. Heh, tamam. İşte her kesişim noktasına artı koymuş oldu falan. Yani grafik çizerken bunu kullanabiliriz. Marker'ı değiştirir. O dediğinizde yuvarlak koyuyor. Ee, tek grafikte bakın tek satırda hepsini yazabiliyorsunuz. T, T işte e, yani T'yi alsın, E'yi çıkarsın ve e, red olsun. Sonra çizgiyle işaretlesin şeyleri. T'yi alsın, T kare yapsın. Bakın bu da çok güzel. Yani tek satırın içine hepsini gömüyorsunuz. E, ve e, blue olsun, square şeklinde dizsin, kısa şekli. T'yi alsın, T küp versin. E, bu da ne alıyor? Şu üçgenler işte. Yani G, yeşil, green e, üçgenler şeklinde çıkarsın. Bu da tek grafiği tek satırda yazma şeyi. Tek line'da fazla grafik çizebiliyorsunuz. Bu da e, Matplotlib'in ayrı bir güzelliği ya da böyle grafiklere ihtiyacınız varsa grafik çizerken kullanıyorsunuz. E, yine bakın eğer grid çizmek istiyorsanız P L T grid yazıyorsunuz. Çıkartıyor. Sonrasında az önce benim yaptığım tek satırda deminki hikayeyi ayırabiliyorsunuz. T, T'yi çizsin R şeklinde, T, T kareyi çizsin B S şeklinde, T, T küpü çizsin green yeşil şeklinde. E, P L T show'la e, çizebiliyorsunuz. Demin P L T plot diyorduk. Şimdi P L T show diyoruz. İkisi de şeyi çiziyor. E, bu hani sizi şey yapmasın, yanıltmasın, bir problem yok. E, grid dediğinizde de grid'i koymuş oluyor. Eksenlerde de P L T e, title dediğinizde üstüne bir title koyuyor Matplotlib'in, yani o grafiğin. P L T X label X'i yazıyor. Y label Y yazıyor. Yine P L T show diyorsunuz. Demin ki bizim grafikler şuydu markerla. Ne yaptık? İşte yatay diyelim.
P L T label düşey. Böyle çalıştırsak mesela hata verecek mi? Yatayı verdi, düşeyi verdi. Başlık yazmadım. Başlığı vermedi. Bakın doğrudan P L T plot ve diğerlerini de buradan almış oldu. Show falan yapmadan yani. E, title'ı yazdık. E, işte e, P L T title dediğinizde fontu ayarlayabiliyorsunuz bakın. on sekiz demiş. Title'ı daha büyük bir şekilde yazmış. E, ve legend dediği e, legend ya da anahtarı, şeyin grafiğin anahtarını ekleyebiliyorsunuz. Burada da location'ı best şeklinde seçerseniz en boş yeri neresiyse orayı seçiyor. Hani siz right falan derseniz şu köşeye atıyor. Right upper, right corner falan gibi. Ama best derseniz o kendi çerçevenin içerisindeki en uygun boşluğa koymaya çalışıyor onu. Bakın şunların hepsini gördük zaten. P L T plot şurayı biliyoruz. P L T title'ı biliyoruz. P L T X Y label'ı biliyoruz. P L T legend'ı görmüş olduk. O satırın içinde sonda olması lazım legend. Başka bir yere yazarsanız anlamıyor bunu. Ee, yani şuradaki e, nerede bizim şu ikili grafik? Evet, bu bizim markerımız. Şimdi biz buna e, şimdi bu etiketlemeyi yapınca ben buna plus demiştim diyorum. Şuna da işte o demiştim. O buraya o etiketlemeyi legend'ın içine koymuş oldu. E, best yazmadığınızda bile alıp bunu buradaki düzgün bir yere koyuyor, boşluğa. E, vurgularsanız da daha uygun bir yer seçmeye çalışıyor varsa. Sonra histogram grafikleri çizebiliyorsunuz artık. Bakın mü'sü yani e, <clears throat> mean yüz olan, sigması on beş olan e, bir sayı tanımlıyorsunuz önce. Sonra da bir tane normal distribution olsun diyorsunuz. E, kaç? on bin tane veriden oluşmuş. yüz olan e, mean'i ve sigması da on beş olan bir normal distribution tanımlasın. Bakın bunu adam e, histogram, P L T histogram şeklinde çiziyor. Çizebiliyor yani. Bu dağılımı bin, on bin tane, işte yüz bin tane değer için tek tek çizebiliyor. Bin şeylerin kalınlığı, çubukların e, işte oynayarak büyüklüğünü, küçüklüğünü gösterebilirsiniz yani grafiğin üzerinde. Artık histogram çizmeye başladık bu sayede. Onun resmini görebiliyoruz. E, bu bizim enler. E, yine bar graph çizebiliyoruz bu Matplotlib'le.
N P arange on dediğinde sıfırdan dokuza kadar sayıları e, T diye atıyoruz. E, S'de yine normal distribution olsun. Sigması e, pardon e, mean'i ortalaması bir olsun. E, sigması da bir olsun. on tane de değer alalım dediğimizde şimdi bakın yatayı T'den, düşeyi S'den olacak şekilde ve e, yerleştirmeyi de center olacak şekilde bir bar plot çizebiliyor. E, arbitrary şeyler verebiliyor. Bundan bir tane biz de deneyebiliriz yani istiyorsanız. T eşittir N P. Yani hani siz de bunu deneyebilirsiniz ama ben böyle yani yazarken de hem hatalar çıkabiliyor bazen hem de biraz daha yavaş bir şekilde tekrar okumuş oluyoruz. Onun için yapıyorum. Biz de işte sekiz diyelim. S'de neydi? S'de ne olsun demiştik? Bir tane N P random normal distribution tanımlasın. Normal distribution'ı bire bir verdi ve e, on tane sayı mı atadı? Yani bu on tane sayı şu T ile tutmak zorunda mı onu bilmiyorum ama. Tamam. P L T bar hmm. Evet, hata verdi. Hata ne, ne verdi? Hataya da bakalım. Evet, mismatch dediği işte şey yani şuradaki veri uyuşmadığı için şunu da sekiz yapsak olacak büyük ihtimalle. Evet, bu şekilde şey atamış oldu. Mesela şöyle yapsak olarak söylüyorum. Color eşittir red desek mesela. Diyorum ben şu an, evet. Yani buradan şeyi üretmeye çalışıyoruz sadece alternatifleri. S K desek bu da random olacak. Bu da aynı grafiğin içinde acaba tek satırda yazsak so şey mantıklı olur mu diye şu an yazarken uyduruyorum da T'yi buradan alacak sekiz tane. Buradan da A'yı alacak ve blue diyecek mesela desek. Gerçekten nasıl bir hata verecek acaba? Evet, böyle abuk subuk bir şey oldu yani. Üst üste bindirmeye çalıştık şeyleri. E, bar grafları.
E, random olmasa da iki tane farklı verinin hani çubuk grafiklerini birbirleriyle kıyaslamak isteseniz bu şekilde e, bir şey anlamlı olabilir. Hani şu an random olduğu için ikisi de bir anlam ifade etmiyor ama e, X ekseni üzerinde işte üniversite mezunlarının sayısıyla lise mezunlarının sayısını ya da <laughs> çalışan çalışmayanlar içerisinde kadın ve erkek oranını falan bu şekilde tek grafik içerisinde bir sürü veriyi aynı anda görebilirsiniz. Tek, e, bunların kalınlığını falan değiştirebiliyorsunuz işte. Thick label dediği bak, harflerden oluşsun demiş şey. Yani etiketlerim artık sayılardan değil de harflerden oluşsun. Sıfırdan T'ye kadar dediği on tane harfi dizdiriyor bakın. Yani bütün ihtimalleri e, oynayabilirsiniz yani şey. Isı grafiği diye bir şey var. Isı grafiğinde görselleştirmeyi imshow'la yapmanız gerekiyor. Yani bakın N yirmi olsun. Ee, birden yirmiye kadar sayıları yazmak istediğimizde e, biliyorsunuz son terimden bir eksiğini yazıyordu. Onun için birden yirmi bire kadar yazmış bu. E, ve bunu artık yatayda değil düşeyde görmek istiyorsunuz. Onun için reshape yaptık. Yani dimension'ı değiştirmiş olduk. Bir yatay değil de düşey bir şey olsun. E, bunun ısı grafiğini görüntülediğinizde e, şu şekilde bir görüntü bu tarafa doğru yaklaşmış oluyor değerler. E, bu şeyde falan da çok kullanılıyor. Mesela el yazısı okumaya çalışırken falan e, P L T imshow'la göster dediğinizde mesela bir sayının e, sayıyı dijital ekranda şeyle gösterdiği için mesela bir sayısını, iki sayısını dijital ekranda e, matris gibi görüyor. yirmi sekize yirmi sekiz bir matris. Görüntü işlerken de o kullanılıyor. yirmi sekize yirmi sekiz matriste birin üzerinde olduğu e, yerler daha siyah. Kenar yerler biraz daha gri. E, bu matri, o siyahlıklara bir sayı atıyor. O matrisin içini dolduruyor yani. E siz o matrisi görüntü olarak görebilmek için image show e, şeyini kullanıyorsunuz. Yani orada matris olarak tutuyor aslında o görüntüyü. Siz onu e, image'e göster dediğinizde şeyi göstermiş oluyor. E, onunla alakalı hani bir PyTorch'ta falan ben kullandım. Şimdi burada onu e, indirecek kodu bulamadım yani. Doğrudan nasıl bir e, şey, önce verimizin elimizde olması lazım ki onu gösterebileyim. Ona baktım, hızlıca bulamadım. Normalde o da görünüyor yani. Evet. Evet. Bakayım çıktı mı? Ha, evet. Yani hangi tür görselleri kullanabilirsiniz? Hangi tür görsellerin şeyi nedir? E, parametreleri nedir? Bu biliyorsunuz. Şurada bakın e, bu Matplotlib'in kütüphanesinin içerisinde bütün veri türleri, hangilerini gösterebileceği e, ve hangi Parametrelere ihtiyaç duyduğunuzun tamamını görebiliyorsunuz, veri tiplerini. Gitmek lazım. Mutlaka buradaki sayfaları açmak lazım yani. Yani bu sayfalardan sizin işinize yarayacak alternatif şeyler olabiliyor. Ee, görüntüler, alternatif veriler. Şunu plot mesela, bunu al. Evet, yani bu burada büyük ihtimalle evet şeyin stili var. Hani gridleri kendi verdi. Biz bir yerde grid tanımlamadık. Ee, sonrasında burada eksenleri, yüksekliği, kalınlığı hepsini değiştirerek sırayla bir tane grafik tanımlayabiliyorsunuz. En e, işe yarar kütüphanelerden hepsi için var. NumPy için de var. İşte Seaborn için de var. E, Panda için de var. Hepsinin böyle özel olarak kendi yaptığı kütüphaneleri tanıttığı web sitesi var. E, orijinal web sitesi. Buraya gidip oradan da işinize yarayabilecek şeyleri bulmakta fayda var. Mesela bu scatter da çok önemli oluyor. Verileri sınıflandırırken çok önemli oluyor aslında. Ee, siz esas amaç zaten verileri sınıflandırmaktı. Verileri X, Y ekseni üzerinde saçılımına bakıyorsunuz. Mesela bir tarafa e, odaklanmış bir grup, diğer tarafa odaklanmış bir grup. Bunun üzerinden artık analiz yapmaya başlıyorsunuz. O zaman anlaşılıyor. Ya da mesela bazı verilerin hepsi bir yere toplanmış ama birkaç tane veri çok dışarıda. E, sizin yoğunluğunuzun dışında o e, ortalamayı da çok bozuyor. E, saçılımı da e, bozduğu için siz onları seçip dışarıya atıyorsunuz. Bunu en iyi scatter graflarda görebiliyorsunuz. E, bu subplotlar da tek resmin içerisinde, resmin içinde alt resimler seçme işlemi. E, burada da P L T subplot dediğinizde yine benzer bir kütüphaneyle şeyi e, çıkartabiliyorsunuz. E, resmi çizdirebiliyorsunuz. Dediğim gibi o Matplotlib kütüphanelerine bakabilirsiniz. En son bunu kaydetmek istiyorsunuz. P L T savefig diye bir e, komut var. Bu komutla file name'in ismini verirseniz şeyi kaydediyor. Şurada mesela bizim şu acayip şeklimizi P L T save desek acayip onu, e, data type diyor muyduk? Ha, format, pardon. Formatta da şey söylüyorsunuz. Genelde işte P N G kullanılıyor bu verilerde. Tekrar çalıştırdığımızda Bu şu yukarıdaki, yani şuradaki style'ı bir kere yükledikten sonra bundan sonra hep bu style'ı kullanmaya başladı bakın. Şeyin, bu çalışma sayfasının içerisinde. Ee, bunu tekrar sıfırlamak gerekecek. Ona tekrar bir sıfırlamaya da sonrasında tekrar yaparız. Yani ya burayı silip tekrar çalıştırmak lazım o kodu. Çünkü aklında şu şeyi tutuyor artık. Ee, grid görselini tutuyor. Ama bunu Colab'de şu dosyanın içine attı. Şuraya bir yere. Bunu indirebilirsiniz de şey olarak da görebilirsiniz yani. Bir, bir görsel olarak da görebiliyorsunuz. Bu şekilde e, Matplotlib'in görselleştirmesini yapıp onu kaydedebilirsiniz.